İşte burada, işte burada. Yaşadıklarının hepsi burada. İşte burada, işte burada. Yaşıyorlar, işte burada. Bir şekilde yaşıyorlar. Zamanlarını geçiriyorlar. Boş yere geçiyorlar. Bütün bölümleri atlıyorlar. Bütün bölümleri pay to win, pay to win, skip geçiyorlar, skip geçiyorlar. İşte öyle dostum. Bu hayatın temeli budur. Geçiyorsun, geçiyorsun, geçiyorsun. Sesi sürekli yankılanıyor ve seni kimse duymuyor. Sanki bir mağaranın, mağaranın, sanki bir mağaranın içinde kaybolmuşsun. Kendini çıkarmaya çalışıyorsun ama ama ışığı göremiyorsun. Işığı arasan da bulamıyorsun, bulamıyorsun, bulamayacaksın. Çünkü tam arkadaydı. En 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 arkadaydı. Mağaranın en arkasındaydı. Girdiğin tarafın bile değil. Girdiğin tarafın bile en sonu. Bildiğin gibi aslında girdiğin taraf bir labirente sokar. O labirentten çıkamazsın. Seni çok farklı, çok farklı yerlere doğru taşır. O labirentlerden kaç ya da çöz. Zaten iki ihtimal var. Ya kaçacaksın ya da çözecek. Ben açıkçası çözdüm labirenti. Gidebildiğim kadar gittim. Ve sonra bir baktım ki gebermişim. Labirentin sonu buydu. Gebereceksin, gebereceksin. Labirenti çözmek isteyeceksin. Her zaman bunu, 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 bunu arzu edeceksin. Ve bunu arzu ete ete zamanla kendini yitireceksin. Yitire yitire bakmışsın ki nerelere gelmişim, nerelere gelmişim, nerelere gelmişim diye kendinle konuşuverecek, konuşuverecek, anlayamayacaksın. Kendini anlayamayacaksın. Kendini anlamak çok zor. Bu ahir zamanda. O yüzden anlamaya bakma. Öğretmeye bak kendine, öğretmeye. Öğretiyorum kendime ben kendim olmayı, birileri olmamayı, kendi fikirlerini sürekli gerçekleştirebilecek olmayı, kendi fikirlerini gerçekleştirebilecek değilsen bu hayatta yerin yok. Bu yaşamda, bu zamanda, bu rüyada yerin yok.